Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda bir önceki videomda tartar almıştım, hamam böceği almıştım. Onlara ek tekrar bir e, ilave aldım ve üzerine bir çeşit daha canlı yem ekledim. Alacak olduğum sürüngeni buldum. Yakın zamanda inşallah elime ulaşacak. E, şimdiden canlı yemleri e, tedarik etmeye başladım. Bir önceki videomda burada tartara var. Tartara almıştım. Şöyle bilmeyenler için göstereyim. Bunlar tartara arkadaşlar. Yani klasik olarak hamam böcekleri. Bunları burada e, üreteceğiz. Bakın şurada yavruları var. Bu şekilde bunları burada üreteceğiz. O yönden sıkıntı yok. Bunlara ek olarak otuz tane orta, iki tane adult, beş tane de yavru aldım. Ee, elmayı yesinler diye koymuştum ki evet yemişler. Bakın şöyle şunu şuraya koyayım, bir fotoğraf çekelim. Maşallah. Şimdi bunları buraya aktaracağız. Şimdi ilk önce elmayı buradan alalım. Şuraya koyalım şimdilik. Buradaki tartaralarımızı buraya atalım. Şöyle odağımızı yapalım. Bakın aşağısı full tartara. İçinde bir tane de albino var. Ne hikmet bilmiyorum ama şöyle bakın albinoyu da göstereyim. Yani bunları düzenleyeceğim. Şu anlık geçici bir süreliğine viviyörler bu şekilde kalacak. İlerleyen günlerde e, yumurta viviyörlerini değiştireceğim. Şu şekilde bunlar burada kalsın. Burada da arkadaşlar bahsettiğim gibi e, un kurtları var. Şöyle hemen şunu şöyle köşeye koyayım. Bakın hemen burada yemeye başlamışlar un kurtları. Burada bol miktarda un kurdu var. Bakın. Şöyle altında, üstünde, her yerde. Bunları da bir saklama kabına ayarlayacağım. Bunları da bu şekilde e, burada besleyeceğiz, üreteceğiz. Daha sonra alacak olduğumuz canlı yeme de bunları ekleyeceğiz.
Bu böyle kısa bir video olacak. Yaklaşık bir beş dakikalık, böyle üç dört dakikalık bir video olacak. Bunu bu şekilde paylaşacağım. Ama bir sonraki videomda teraryum kurulumunu anlatacağım. Bitkili akvaryumu onardım. Ee, arkasını, sağını, solunu siyah sprey boyayla boyadım. O gelecek. İçine kum sereceğiz. Ee, bitki kumunu. Belli bir kısmına işte ayarlama yapacağız. Ee, daha sonra e, saklanma alanlarını falan yaptıktan sonra işlemimiz bitecek. Umarım videomu buraya kadar beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.